Bir sayının rakamlarının yer değiştirmesiyle oluşan tüm sayıların toplamı. Bu videomuzda bir sayının rakamlarının yer değiştirmesiyle oluşan tüm sayıların toplamını nasıl buluruz? Bir örnek üzerinden bunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. elli bir bin iki yüz otuz dört beş basamaklı sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek elde edilen tüm sayıların toplamı kaça eşittir? Şimdi böyle bir soruyla karşılaştığımızda öncelikle bu sayının rakamlarının yer değiştirmesiyle oluşan kaç farklı sayı var bunu tespit edeceğiz. Bu tip sorularda bu sayının rakamları içinde aynı olanlar bulunmaz. Aynı olanlar bulunursa basamak sayısını düşürür. Orada da elle hepsini yazıp öyle çözümün peşine düşülür. Çünkü orada başka sıkıntılar çıkıyor. Burada göstereceğim fikirle çözümü mümkün olmuyor pek. Şimdi burada beş basamaklı sayının rakamlarının yerleri değiştirilerek elde edilen tüm sayıların adedi, toplamı değil şu an. Bu beş basamaklı bir sayı. Bu beş tane rakamın yer değiştirmesiyle bu beş tane şeyin yan yana kaç farklı şekilde sıralanabileceğini belirlemektir. beş tane şey kendi aralarında yan yana yer değiştirerek beş faktöriyel kadar sıralanabilir. Yani bunun sonucunda da beş faktöriyel beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden yüz yirmi eder. Yani biz burada yüz yirmi adet sayıdan bahsediyoruz. Bu sayının rakamlarının yer değiştirilmesiyle yüz yirmi adet sayı ortaya çıkıyor. Şimdi biz bu sayıların rakamlarının toplamının peşindeyiz. yüz yirmi adet sayı var. Biz bu yüz yirmi adet sayıya beş tane rak-, beş farklı rakamın yer değiştirmesiyle ulaştık. Buradan şuna ulaşıyoruz. Her bir basamakta her bir rakam kaç kez bulunacak? Mesela on binler basamağında beş rakamı kaç defa bulunacak? Bu yüz yirmi adet sayının beşte birinde beş bulunur hep başta. beşte birinde başta hep bir bulunur. beşte birinde iki bulunur. beş tane sayı olduğu için beşte birinden bahsediyoruz. Yani yüz yirmi bölü beş eşittir yirmi dört. beş rakamı başta yirmi dört sayıda bulunur. beş rakamı binler basamağında yirmi dört defa bulunur. Başka bir rakam üzerinden gidelim. iki rakamı yüzler basamağında yirmi dört defa bulunur. Yani her bir rakam her bir basamakta yirmi dört defa bulunuyor. Şimdi bunların toplamı fikrine gelelim. yüz yirmi tane sayıdan bahsediyoruz. Bu yüz yirmi tane sayının birler basamağındaki bütün bu rakamların toplamına gelelim. Burada yirmi dört tane beş var, yirmi dört tane bir var, yirmi dört tane iki var, yirmi dört tane üç var, yirmi dört tane dört var. Yani bunların toplamının yirmi dört katı çıkar buradaki bir basamaktaki rakamların toplamı.
yirmi dört çarpı, bunları bir toplayalım. beş, altı, sekiz, on bir, on beş. on beş ile yirmi dördü çarparsak yüz yirmi, yirmi dört topladık. üç yüz altmış çıktı. Şimdi son basamaktaki bütün rakamları topladık. Toplam üç yüz altmış çıktı. üç yüz altmışın sıfırını yazdık. Elde var otuz altı. Şimdi devam eden bölümde ikinci basamağa geldiğimizde, yani onlar basamağına geldiğimizde buradakilerin hepsini topladığımızda yine bulacağımız değer üç yüz altmıştır. Elde var otuz altı idi. üç yüz doksan altı. üç yüz doksan altının altısını yazıyoruz. Elde var bu sefer otuz dokuz. Şimdi yüzler basamağına geldik. Yüzler basamağındakilerin hepsini topladığımızda yine üç yüz altmış bulduk. Elde var otuz dokuzdu. Onu ekledik. üç yüz doksan dokuz. Son basamağı yazıyoruz dokuz. Elde var yine otuz dokuz. Geldik binler basamağına. Buradakilerin hepsini topladık. Yine bulduğumuz değer üç yüz altmış. Eldeki otuz dokuzu ekledik, üç yüz doksan dokuz. üç yüz doksan dokuzun dokuzunu yazdık. Elde var yine otuz dokuz. Ve geldik son basamağımıza, on binler basamağına. Buradakileri topladık. Bulduk üç yüz altmış. Elde var otuz dokuz, üç yüz doksan dokuz. Artık bunun hepsini yazacağız. Çünkü başka toplanacak bir şey kalmadı. üç yüz doksan dokuz. Ve işin özüne geldiğimizde sayımız neymiş? üç milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz altmış. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.